Evet, burası.
Şimdi burası sağımhaneye gelen bütün hayvanlarımızı, sağım yapacak hayvanlarımızı akşam sabah buraya alıyoruz. Buradan da sağımhaneye içeriye sayılarına göre grup grup buradan içeriye alıyoruz.
Burada bekliyorlar. Burada.
Hayvanlarımız burada bekliyor.
Evet.
Saati geldi mi buraya alıyoruz. Burada bekleyip şu anda içeri zaten sağımhaneye gireceğiz. Kontrol sekiz çarpı iki çarpı sekiz sisteminde sağımhanemiz var burada. Burada normal ilaçlı suyla giriyoruz.
Evet.
Hayvanlarımıza ilaçlı su, ayaklarına mikrop olmasın diye. Burada direkt okunarak sağım yaptığımız bir sistem. Ve şurada bunun arkasında tanklarımız var. Oradaki odada. Şuradan da dönüş koridoru var. Direkt ben geriye.
Yani hayvanların giriş yeri nereden?
Giriş yeri buralar.
Ha, buradan giriyor.
Durduğumuz yer.
Buradan giriyor.
Durduğumuz yer ve şu köşe. Buradan girip kendileri buradan girip şurada durup burada on altı tane hayvan aynı anda sağım yapabiliyor.
Evet.
sekiz bir taraf, sekiz bir taraf. Burada hayvanlar okunarak yani hastalıkları, her şeyi
Günde kaç kere sağım oluyor?
günde iki.
İki kere oluyor.
Sabah akşam.
Onu da görüntülemeye çalışacağız. Evet, devam ediyoruz.
Tabii. Şimdi buradan hayvanlarımız burada sağıldıktan sonra burada meme dezenfektasyonları, her şey, ilaçları zaten orada.
Bir de ben tabii burada gelmişken şey, Kemal Bey e, size sorayım. E, şimdi normal bir elle sağımla, elle sağımla e, süt sağım sistemiyle yapılan e, bir sağım arasındaki farklar, artılar nedir? Yani atıyorum, diyelim ki benim yirmi tane hayvanım var. E, ben niye bir tane süt sağım makinesi alayım da bunu yapayım? Veya diyelim ki siz burada işte bu sistemi kurmadan da bu hayvanları sağdırabilirsiniz.
Evet.
Size sağladığı faydaları ne? E, İşçilikten mi, e, adını siz söyleyin, sütün kalitesinden mi, işin dezenfekte boyutundan mı, nedir artıları?
Şimdi şimdi burada şöyle söyleyeyim. Yani bunu tabii insan da yapabilir ama bu hem çokluktan, bir de şimdi burada şu var. Hayvanın refah dediğimiz. İnsan sağımına kadar şey olsa burada memeler hiç el değmeden bir temizliği yapılıp direkt makineyle masaj yaparak, şimdi şu anda bu gördüğümüz makine masaj yaparak sağlayabiliyor. Yani hayvanı hem rahatlatarak, şimdi bir insanı ne kadar sağabilir düşünün. Hem de hiçbir mikrop değmeden direktmen Aldığınız bir kaba koyuyorsunuz. El sağımında kuyruktu, bilmem neydi, memeden gelecek bir pislikti. Hayvan hareket ettikçe en büyük şey dezenfektan, temiz süt.
Evet. Artı bir de işçiliğe de bildiğim kadarıyla maliyeti var. Mesela siz diyelim ki bu sistem olmasa kaç kişi saldırıyorsunuz hayvana?
Tabii. Şimdi bu, bu sistem olmasa hemen hemen şöyle söyleyeyim, bir yedi sekiz kişi sağımcı olması lazım ki her gün sabah akşam adam başı on beş hayvan sağsın.
Yani burada bir kişi hayvanları içeri sokup çıkarabilir.
Şimdi burada bir kişi alıp tabii bu, bu sağımı bir kişi yapıyor.
Evet. Bu da ciddi bir faydalarından bir tanesi.
Tabii. Artı bu sistemde direkt ön soğutma dediğimiz, burada göreceğimiz,
Buradan sağılan sütler buraya mı geliyor?
tabii buradan alıyoruz.
Bu.
Gelmiyor. Buradan alıp bu ön soğutucu dediğimiz direkt daha süt bunun içinden geçerken tanka girmeden soğuyor. Süt otuz yedi derecede düştüğü için, yani memeden otuz yedi derecede düştüğü için daha tanka gelene kadar bu yarı yarıya düşürülüyor. Yani mikrobik dere, şeylere yükselmeden hemen tanka giriyor.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi şu anda tank, tankımız çalışıyor.
Bu mesela ne kadar bir tank şu an?
Bu dört ton.
dört tonluk bir tankımız.
dört bin litrelik bir tankımız bu. Şu anda daha yeni olduğumuz için dediğimiz için bir buçuk tonluk tankımızla şu anda işlem yapıyoruz.
Evet.
Buradan, şimdi burada hayvanlarımız az önce anlattığımız gibi buradan geldiği zaman şu dönüş koridorunda tekrar buradan dönüp buradan çıkış yapıyorlar.
Evet. Buradan da normal ahırlarına gidiyorlar.
Buradan kendi herkes kendi grubuna. Şurada kapılarımız var. Şu anda tam sonuna kadar açılmış, sağım bitti diye.
Evet. Buradan normal ahırlarına gidiyorlar.
Tabii şu kapıyı bu tarafa çektiğimiz zaman,
Hı hı.
şu kapıyı bu tarafa çektiğimiz zaman mesela burada şimdi bu kapı burada duruyor.
Evet.
Burada takıyoruz. Bu buradan erkek, pardon şurada. Koyduk mu bu buradan böyle kendi yerine direktmen giriyor. Hiç yani insan el gücü yok.
Evet.
Hayvan zaten alıştı mı kendisi yapıyor bunu. Saatinde geliyor.
Bu bir de şey söyleyeyim. Mesela şu anda hayvanlarımızın yarısı dışarıda. E şimdi tabii hayvancılar biz bilir ama e, tabii ben e, birçok insanın soracağı soru, soruyu sor, sorayım. Yani gerçi hayvancılık yapanlar bilir ama yine de sorayım ben. Mesela bazıları diyor ki işte ya bunlar biz biraz önce geldiğimiz zaman tabii Karadeniz bölgesi yağışlıydı, yağmurluydu. Yağmurdan etkilenir mi, etkilenmez mi? Soğuktan etkilenir mi, etkilenmez mi? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi az önce içeride de söylemiştim. Ceyran olmadığı müddetçe bu hayvanlar eksi yirmi yirmi beş dereceye kadar dayanıyor. Sıkıntı yok. Sadece yemde bir enerjide vermek için biraz enerjili yemi fazla verirsiniz. Yani bir iki kilo. O da yani çok bir şey yoktur. Zaten köylümüzün yaptığı hata o. Bütün delikleri babadan gömme eski yani kalma. Bütün delikleri kapat. Hayvan girdiğimizde zaten onlar ahıra girdik mi bir asit yankısına biz giremiyoruz ki hayvan düşünün. yirmi dört saat orada yaşayacak.
Yani burada doğru olanı havalandırılması.
Havalandırılması, açıkta kalması. Şimdi bakın yirmi beş tane sağmal var dedim. Hayvanın kendisi kimisi içeri gitmiş.
Kimisi dışarıda kalmış.
Kimisi dışarıda.
Evet.
Kendisine göre gezebiliyor. Hayvan hareket edip daha rahat bir sistem.
Bu e, sizin çalıştığınız ırkta, yani e, Holstein ırkında da e, herhangi bir problem olmuyor.
Yok, şu anda problemimiz yok.
Evet, şimdi burada bir kısmımız var. Burası neydi Kemal Bey? Burayı anlatın bize.
Şimdi burası doğumhane gruplarımız.
Evet.
Burası komple. Hayvanı orada günübirlik hani doğuma yaklaştı dediğimiz sabah akşam hani arka çağıra düştüğü an hayvanımızı buraya alıyoruz. Altına samanlarını serip.
Benim dikkatimi çeken bir şey arkadaşlar, aslında şurada güvenlik kamerasıyla beraber ee, i, i,
Tabii bur- burada her iki doğumhane direktmen.
izleniyor. E, doğum başladığında veteriner hekimimiz.
Tabii tabii tabii. Hayvana müdahale etmemiz yok. Yani hayvan kendi kendine. Hayvana müdahalemiz son noktada. Hani hayvan veterinerimiz kendisi doğum yapamayacak dediği takdirde gelip burada kontrolünü yapıyor.
Evet, devam edelim.
Müdahalesi.
Devam edelim. Burada gidiyoruz. Sayın seyirciler, benim en çok sevdiğim olay.
Herkesi.
Her şeyin küçüğü seviliyor. İşin e, belki de bu çiftlikte beni en çok e, dikkatimi çeken, tabii çok olay var da ama yani beni ilgilendiren nokta burası. <laughs> Burada küçük misafirlerimiz var. Şimdi bunlar kaç günlük e, Kemal Bey? Arkadaş.
Bunlar dört günlük.
Dört günlük. Evet.
Buradaki buzağı, buzağı grubumuz dört günlük.
Eyvah eyvah.
Parmağını ver hepsini parmağını. Küçük parmağını ver. Ver ver hepsini. Ver ver. Bir şey olmaz. Versene ya.
<laughs>
Parmağını versene misin? Tek parmağı tek.
Eyvah eyvah. Aman aman.
Yok yok. Bunlar
Emme, emmeleri lazım herhalde. <laughs> Evet. Bunlar dört günlük mü?
bunlar dört günlük. Sabah akşam biberonla besleniyor bunlar.
Biberonla. Annelerini tabii yok.
Emme olayı yok. Çünkü emdirdiğimiz zaman biliyorsunuz ki hayvan daima yavrusunu isteyecek.
Evet.
Yani bazı hani
Evet.
Kemal biraz deniş de konuşsun.
tam o hastalıklarda o bir tur atacak gene.
Bunlar arkadaşlar.
Sen bekle orada.
Evet. Bu yan taraftakiler ne? Kemal Bey, geçelim şöyle. Burası.
En son bana biraz yere gelin.
<laughs> Bunlar bir hafta.
Evet.
Bunlar yedi günü geçmiş. Ee, şu anda dışarıda on beş tane daha büyük buzağlarımız da var. Ve yeni yaptırdığımız için dışarıda buzağı kulübelerini şu anda birkaç günlüğünü buraya aldık.
Evet. Bunlar bir haftalık değil mi?
Bunlar bir haftalık.
Evet.
Biz şimdi işletme binamızdan çıkıp buzağı kulübelerinin olduğu yere geçeceğiz. Şimdi az önce demiştim ya yeni yaptırıyoruz diye. Şimdi yeni yaptırdığımız bunlar. Daha bitiremedik.
Evet.
Şimdi esas bizim yeni doğum, hani bir aylık dediğimiz iki aya kadar kalacak grup burada. Kızım.
Bunlar şimdi hava sert olduğu için biraz.
Evet.
Gel.
Burada e, tabii yemleri ve suları konuluyor.
Şimdi burada ilk üç gün direktmen süt, ana süt, ağ süt. Ondan sonra suyu, ondan sonra baştan slice değil, buzağı başlangıç yemi.
Silaj. Evet.
Bir haftadan sonra da yonca otuyla hayvanlarımızı veriyoruz. Biliyorsunuz ki bunlar dört işkembeli olduğu için bunu bu şekilde gelişmesini sağlıyoruz. Burada da iki ay. iki aydan sonra sütten kesip,
Bu e, buzağı kulübelerin artısı ne hayvana? Sağladığı faydalar nelerdir?
şimdi buzağı kulübesi böyle görüyorsunuz ki ayrı, bağımsız, birbirine karışmadan. Burada yani bir hastalık olsa hiç birbirlerine şey değil, ısıtması bireysel, küçük olduğu için kendisi daha rahat ısıttığı için hayvan kendisini daha huzurlu, rahat hissediyor.
Evet.
Hiçbir hayvan zorlaması yok. Hani birbirine vurma yok.
Yani hayvanların rahat için her şey düşünülmüş. Görüntü.
Tabii burada her şey yapılır.
Burada kaç tane kulübemiz var?
Şu anda on beş tane var burada.
on beş tane kulübemiz var.
Ve otuz üç tane de e, yeni yaptığımız ilavelerimiz geliyor.
İ- İlavelerimiz olacak. Evet. Bu çiftliğimizin gezinin son bölümüne geldik herhalde.
Şimdi girişte. Evet. Şimdi girişte de en başta söyledik, kantarla aldığımız ürünler derken şimdi mesela köylüye yaptırdığımız mısır sılajı. Sılajı yaptırıp dartıp burada kendimiz stokluyoruz. Burada sılajı yapıp içeride de gösterdiğimiz gibi hayvana mısır turşu dediğimiz sistem.
Bir şey ben size sorayım. Tabii biz sektörün içerisinde olduğumuz için e, az çok bu işi biliyoruz.
Evet.
Tabii Türkiye'de birçok yerde silaj toprağa gömülerek yapılıyor. Ama sizin burada yaptığınız beton e, armenin içine yapılmış. E, toprağa gömülen oranla daha sağlıklı ve e, kayıp oranı da daha az diye biliyorum. Doğru mudur?
Az tabii canım. Doğrudur, doğrudur. Şimdi betonarme olduğu için hiç hava alma olayı daha olmadığı için yani burada sıkıştırması da daha kolay. Yani topraktan daha rahat yapımı. Şimdi dediğimiz gibi az önce kapalısını gösterdik. Şimdi açığını göstereceğiz. Şimdi mısırı burada, sılajımızı burada yapıp bunu böyle kısım kısım açıp hayvanlarımıza buradan alıp arkadaşlarımızın yedirdiği bir grup.
Burada tabii üzeri belli bir sürede açılıyor değil mi? Yani
Tabii tabii ya otuz santim otuz santim verdikçe. Çünkü hava aldıkça bu çürüme yapacağından dolayı kullandıkça çürütmeden.
kullanıldıkça. Evet. Evet. Evet sayın seyirciler, e, sizler için e, anonsun başında da söyledik. Gerçek manada, teknolojik manada kurulmuş profesyonel bir çek, çiftlikten, büyükbaş hayvan çiftliğinden sizlere bugün seslendik. E, şimdi bu bölümün sonuna geldik. Ben bu bölümde bize katkılarından dolayı işletme müdürü Kemal Bey'e teşekkür ediyorum. Kemal Bey sağ olun.
Ben önce kendimi tanıtayım. İsmim Mehmet Oral, veteriner sağlık teknikeriyim. İşletmenin sağlık işlerini yürütmekte, yürütmekteyim. Bir veteriner hekimimiz var. Veteriner hekimimizle beraber işletmemizi en güzel şekilde, en iyi şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Benim burada yapmış olduğum işleri kısaca bahsedeyim. İşletmemizde hayvanlarımızın hasta olmaması için elimizden gelen sağlık tedbirlerini almaktayız. Hayvan hastalıklarının bir kısmı insanlara da geçiyor. Bunlara zoonoz hastalıklar deniliyor. Bu zoonoz hastalıklar insanlara geçtiği için e, direkt insan sağlığını da ilgilendiriyor. Onun için hayvanlara uygulayacağımız işlemlerle bunların önüne geçmemiz gerekiyor. Biz de bu tedbirleri almakla burada yükümlüyüz. İsterseniz kısaca ben hayvan hastalıklarından da bahsedeyim. Hayvan hastalıklarının bir kısmı bakteriyel hastalıklar, şarbon, yanıkara, brusella gibi. Bir kısmı viral hastalıklar, kuduz, çiçek vesaire gibi, şap bunlardan bir tanesi gibi. Bir kısmı paraziter hastalıklar, iç ve dış parazitler olmak üzere. Bunları da ikiye ayırabiliriz. İç parazitler, hayvanların mide ve bağırsak sistemlerinde yaşayan solucanlar, kıl kurtları, şeritler, kelebek vesaire. Bunları iç parazitler olarak nitelendirebiliriz. Dış parazitler bildiğimiz gibi bit, pire, kene, uçan sinekler vesaire. Bir de beslenmeye bağlı hastalıklar var. E, aşırı bir beslenmeden hayvanlarımız hasta olabilir gibi, eğer hayvanlarımıza yeteri miktarda mineral madde e, ve protein, karbonhidrat, protein veremezsek hayvanlarımız bunun eksikliğinden dolayı da bazı hastalıklara maruz kalabileceklerdir. Bizim burada yapmak istediğimiz en önemli şeylerden birisi de hastalanmadan önce alacağımız tedbirlerdir ki biz buna koruyucu hekimlik diyoruz. Koruyucu hekimlik hayvancılığın en önemli bölümlerinden birisidir. Bunların bir kısmını hayvanlarımızın yaşamış olduğu ağıllarda, ağıllarımızın havadar olması, efendim güzel aydınlık olması, güneş alması, Ve hayvanlarımıza vereceğimiz temiz su, temiz gıda, bol gıda ile bunu temin edebileceğimiz gibi bir kısmını da aşılama suretiyle hayvanlarımızı bu hastalıklara karşı korumaktayız. Şimdi bizim hayvanlarımız Almanya'dan gebe olarak geldi. Bu hayvanlarımızın bağışıklık sistemi bizim ülkemize göre uygun olmadığı için bunları belli bir kısmını biz aşılamalar suretiyle temin etmeye çalışıyoruz. Onun için hayvanlarımızı belli bir aşı prosedürüne uygun olarak aşıladık ve hala aşılamamıza devam ediyoruz. Bu aşılamamız sayesinde buzağlarımız doğumdan sonra ağız sütü dediğimiz kolostrumu almak suretiyle anneden gelen bağışıklıkla bağışık olarak doğacakları için hastalıklara yakalanmasında yakalanmaları biraz daha zorlaşacaktır. Onun için bu ağız sütüne çok önem veriyoruz ve hayvanların bu kolostrumu almasına çok dikkat ediyoruz. Bu hastalıklar ne yapabilirler? En fazla buzağlarda görülen ishallerin başında gelen hastalıklardır ki hayvanların mide bağırsak sistemini bozuyorlar. Ondan sonra hayvanlarımız ishal olup e, vücuttan su kaybı vesaire falan olduğu için tam manasıyla gelişemiyor ve birçok hayvanın da telef olmasına sebep oluyor. Onun için bu sağlık tedbirlerini almakta ihmallik göstermiyoruz. Diğer bazı hastalıklar da hayvanların kendi bünyeleriyle ilgilidir. Onların da mesela başında şap hastalığı geliyor. Avrupa ülkelerinde şap hastalığı için aşılama yapılmadığı için gelen hayvanlarımızı bir arayla iki sefer şap hastalığına karşı aşıladık ve gerekli bağışıklığı sağlamış olduk. Bunun yanında başka diğer hayvan hastalıklarına karşı da hayvanlarımızı aşıladık ve aşılama programlarına devam ediyoruz. Benim buradan yetiştiricilere acilane tavsiyem hayvanların koruyucu hekimliğine çok önem vermeleri. Koruyucu hekimlik az evvel de bahsettiğim gibi hastalanmadan önce alınan tedbirdir. Bulundukları bölgede il ve ilçe tarım müdürlüklerine müracaat ederek veyahut da bölgelerinde bulunan serbest veteriner hekimlere müracaat ederek oranın bölge şartlarına uygun olan aşılamaları ve koruyucu hekimlik uygulamalarını yapmalarını tavsiye ederim. Bana bu zamanı ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım.
Evet sayın seyirciler, Sektör Analiz programında bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu hafta Samsun'un Bafra ilçesi Sürmeli köyündeydik. Burada e, gerçekte profesyonel manada kurulmuş büyükbaş hayvan çiftliğini sizler için ekrana getirdik. E, buradaki çekimlerimizde hem çiftliğin kuruluşunu hem de içerisindeki işleyiş sistemler hakkında bilgi verdik. Tabii özellikle şunu ben buradan ifade etmek istiyorum. E, bu tip yatırımların e, Karadeniz gibi e, mahrumiyette kalmış bölgelerde biraz daha artmasının gerektiğini burada özellikle dile getirmek istiyorum. E, yani burada da örnekte gördüğümüz gibi Arazi yok veya işte kurulamaz denilemez diye bir şey yok. E, insan istedikten sonra her şey olur. Bu konuda da e, bu tip yatırımların e, Türk hayvancılık sektörü açısından önemli olduğunu dile getiriyorum. E, yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hepinize hayırlı günler diliyorum. E, Köy T V izleyin, köyde hayat var.